Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün internette nasıl para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. İlk uygulamamızın ismi honaygain. Aşağıya indirme ve site linkini bırakacağım. İstediğiniz yerden kayıt olabilirsiniz. Ayrıca oraya referans kodumu bırakacağım. Referans kodumu kullanarak 5 dolar kazanabilirsiniz. Ben daha önce kayıt yapmıştım. Şu an 6.82 GB kullanmışım arkadaşlar ben. Uygulamanın amacı şu: kullandığınız internete göre size para veriyor. 10 GB internet 1 dolar yapıyor. Yani hiçbir şey yapmadan böyle uygulama arka planda açık kalsın. Yani internetiniz falan da götürmüyor zaten. Siz ne kadar internet kullanırsanız burada o kadar ilerleyecek. Böyle 3-4 cihazdan giriş yapabilirsiniz. Mesela ben öyle yapıyorum. Daha hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz bu yöntemle. Ayrıca benim referans kodumu girerek kullandığım internetin %10'unu siz kullanmış gibi gösterebilirsiniz. İkinci uygulamamız da Moneywhale. Uygulamaya giriş yapıp kaydolduktan sonra burada sizden girer girmez kod isteyecek. Bu kodu girerek daha hızlı başlayabilirsiniz oyuna. 983 725. Bu uygulamadaki amaç da böyle ilk girdiğinizde sizde şey olacak, salyangoz olacak. Şöyle göstereyim. Böyle salyangoz olacak. Bu iki salyangozu birleştirerek mesela karınca yapacaksınız. Karıncayı birleştirip böyle hepsini level level atlatacaksınız. Ben 25 level oldum şu an. Bu uygulamadaki amaç işte 38 level olup şu balinayı almak. Bu balinayı alınca size her gün reklam gelirlerinin %20'sini verecek. Bu reklam gelirlerinin %20'si de 50 dolar kadar para yapıyor. Mesela eğer bu balinaya ulaşamayıp buradan ilerlerseniz de yine aynı şekilde reklam gelirlerinin %20'sini size verecek. Ayrıca mesela şöyle göstereyim. Bu kodu kullandığınız zaman mesela arkadaşınızı davet ettiniz. Arkadaşınızın sizin kodunu girdi. Yine para kazanacaksınız. Mesela benim şu an 2.52 kuruşum oldu. İlk uygulamaya girdiğiniz zaman size 0.15 cent çekme hakkı veriyor. Yani deneme amaçlı. Ben çektim daha önce, o yüzden şu an çekemiyorum. Şöyle size ne kadar davetten para kazandığımı da göstereyim. <clears throat> Bir saniye. Bu arada işte 38 level yapınca buradaki channel partner kırmızı yanıyor ya, buraya yeşile dönecek.
Neyse bulamadım işte arkadaşlar. Bu uygulamayı indirerek de para kazanabilirsiniz. İkinci uygulama en çok kazanç getiren uygulama. Yani uygulama bile değil, bir site. Bu sitenin indirme linkini de aşağıya bırakacağım. Buradan girip kayıt oluyorsunuz siteye. Kayıt olduktan sonra VPN'i indirmenizi tavsiye ediyorum ben. Çünkü Türkiye'de çok az para veriyor. Ama VPN'le girdiğiniz zaman daha çok para kazanabilirsiniz. Size şöyle göstereyim hemen. Böyle siteye girerek, oyun oynayarak veya anket doldurarak para kazanabiliyorsunuz. Şöyle Türkçe'ye çevireyim hemen. Mesela ücretli anketler, nakit tekliflere girelim. İlk baş bunlara bir bakalım. Mesela diyor ki şu uygulamayı indir 10 sent kazan diyor. Ve mesela şu uygulamayı indirip 100 seviyeye geçince size 3 dolar verecek. Mesela 100 level olunca bir saat sürer zaten, bir saat 100 level olmanız. Şu mesela King of Avalon'u indir 4.32 dolar kazan diyor. Bunlar bazıları paralı, üyelik satın almaya gerektiriyor. Bunları yapmaya gerek yok. Mesela bunu diyor ki 18 seviye ulaşınca size 17,5 dolar verecek. Yani 17,5 dolar. Böyle teklifler var işte, oynayarak kazanabilirsiniz. Şimdi bir de anketlere bakalım. Böyle mesela şunu indirerek 0.64 dolar kazanabiliyorsunuz. Bunu indirerek 0.58 dolar. <clears throat> Bakalım. Mesela ben yeni kayıt oldum. 0.05 sent vermiş. Yani 50 sent vermiş. Burada da referans linkimi girerek benim kazandığım %10'u siz de kazanabilirsiniz. Mesela böyle katlanarak daha çok kişi ulaşılabilir. Başka burada gösterebileceğim bir şey var mı?
Bakın %30'una kadar kazanabiliyorsunuz mesela benim referans kodumu girerek. Mesela siz de girdiğiniz zaman benim referans kodum, ben de sizinkinin %30'unu kazanacağım. Böyle böyle katlayabilirsiniz. Bir diğer uygulamada selfie'ye çekme diye bir tane uygulama. Burada da aynı şekilde referans kodu sistemi var. Bir saniye. <laughs> Girdiğim şeyi unuttum. Hemen yeniden üye olalım o zaman. Buraya sponsorluğunu vereceğim aşağıda yorumlar kısmında. Oradan giriş yapabilirsiniz. Et koymuyor resmen ya. Bilgisayarda girmenin sorunları bunlar arkadaşlar. <laughs> Allah. Dofa'da noktayı koymuyor. Bir saniye hemen şuradan girelim o zaman. Evet, diğer uygulamamız da vardı bu arada. Onları da göstermeyi unutmuşum. Bir diğer uygulamamız kripto parayla ilgili. Böyle bilgisayarınıza veya telefonunuza indirerek kripto para kasabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben ne kadar kasmışım. Mesela burada başlayarak Bitcoin kazıyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen. Ben şu ana kadar 00.29 BTC kazmışım.
Mesela şu an başladı 91 226. Mesela böyle arka planda açık durarak sürekli kazabilirsiniz. Kripto para. Bunda zaten şurada first withdraw BTC diyerek çekebilirsiniz parayı. Ben şu an çekim limitine ulaşmadığı için çekemiyorum. Bir diğer uygulamamızda şunu hemen başlatalım. Şu Unravel Miner. Burada bütün istediğiniz madenleri kazabiliyorsunuz. <clears throat> Hemen açılsın. Bu uygulamaya girerken virüs korumasını kapatmayı unutmayın bu arada. Çünkü kazmıyor. Böyle size neler kazabileceğinizi göstereyim. <clears throat> Mesela Bitcoin'den tut, Cardano, Dogecoin, her şey var. İstediğiniz şeyi kazabiliyorsunuz. İsterseniz ekran kartıyla, isterseniz RAM'le. <coughs> Ama en çok ekran kartıyla kasıyor. Yani daha hızlı kasarsınız. Benim ekran kartım iyi olmadığı için RAM'le kasıyorum. Seçtikten sonra ne kazacağınızı seçiyorsunuz. Ben şu an Adacoin kasacağım. Şuraya yazalım. Adacoin. Ondan sonra bir tane cüzdan adresi oluşturup buraya kopyalıyorsunuz. Sonra start deyip üretiyorsunuz. Ben daha önce üretmiştim. Şu an bir Adacoin 15-20 TL civarı ediyor. Mesela arka planda bu da durarak kasabilirsiniz. Mesela bu arkada kasarken siz gidip film izleyebilirsiniz. Burada bunun ayarı var bu arada, ne kadar hızlı kasacağınızın. Bir başlasın. <clears throat> Normalde başlar ama ilk defa böyle oldu. Hemen belki diğer uygulama açık kaldığı için olmuştur. <clears throat> Şu an kasıyor ama göstermiyor. Garip bir şey oldu. Şu an başladı. Şu an 0.31 H'dan kasıyor. Normalde daha hızlı tabii ki. Biraz bekleyelim, artacak. Şu an şu uygulama çalışıyor diye bu arada yavaş kasıyor. Normalde 500'e kadar çıkıyor kazımızı. Bakın şu an artmaya başladı. Böyle yaparak da para kasabilirsiniz. Şu uygulamayı da bir gösterelim. <clears throat> Bu uygulamadan da reklam izleyerek para kazanabilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.